Merhaba arkadaşlar, ben Nermin Tutumlu. Dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zarfları işleyeceğiz arkadaşlar. Fiile yönelik sözcüklerdir zarflar. Yani tamamen fiilin durumunu, sebebini, zamanını, miktarını, yer ve yönünü bildiren sözcüklerdir. Cümledeki fiile nasıl sorusunu sorduğumuz zaman durum zarfıyla, niçin sorusunu sorduğumuz zaman sebep zarfıyla, ne zaman sorusunu sorunca zaman zarfı, ne kadar sorusunu sorunca miktar zarfı ve nereye sorusunu sorduğumuz zaman yer yön zarflarını bulmuş oluruz arkadaşlar. Bir de şöyle bir durumdan bahsedeceğim sizlere. <clears throat> Buradaki niçin sebep zarfı diyoruz fakat bu niçin o sözcüğün anlamca bize ifade ettiği sözcüktür. Yani anlamca bize ifade ettiği durumdur sebep zarfı. Normalde bu durum, yani sebep zarfı anlamca sebep belirtir fakat genel başlık olarak durum zarfı içerisinde değerlendirilir. Yani soruda üniversite sorularında, özellikle üniversite sınavına giriş sınavlarındaki sorularda durum zarfı olan fakat anlamca sebep belirten zarfı sorabilirler sizlere. Öyle bir soru geldiği zaman niçin sorusuna cevap veren sözcüğü bulmanız sizin için yeterli olacaktır. Tabii ki anlamca sebep belirtmesi de gerekmektedir arkadaşlar. Şimdi bunları <clears throat> tek tek birlikte örneklerini verelim. Bir de arkadaşlar şöyle yer yön zarflarında, yani nereye, nereye sorusuna cevap veren yer yön zarflarında şöyle bir durum geçerlidir. Şimdi yukarı çık, yukarıya çık. Şimdi arkadaşlar burada bir sözcüğümüzün çık, nereye çık, yukarıya çık zarf, yer yön zarfı. Bunun yer yön zarfı olabilmesi için AE, yani AE ekini almaması gerekmektedir. Eğer sözcüğümüz AE eki alıyorsa yer yön zarfı olmaktan çıkar. Yani yer yön zarfı olabilmesi için ya da aşağıya, yukarıya, karşıya gibi yer yön zarfı olabilmesi için AE ekini almaması gerekmektedir. Tabii ki fiilin nitelemesi gerekiyor. Her AE eki almayan ya da AE eki alan zarftır, zarf değildir gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Fiilin nitelemesi gerekmektedir.
Nasıl sorusu eğer bir isme soruluyorsa arkadaşlar sıfatı belirtir. Fakat bir yükleme soruluyorsa nasıl sorusu fiile soruluyorsa ya da yükleme demeyeyim. Yani cümle içinde genel konuşuyorum. Ama bir fiile soruluyorsa bu zarftır arkadaşlar. Bir isime soruluyorsa sıfattır. Nasıl sorusu. Yani durum zarfı, diğerinde ise niteleme sıfatı oluyor. Tabii o değişir. Tek tek örneklerimize bakalım. Eve döndüğümde salonda iki yabancı gördüm. Şimdi bakalım cümlemizin fiilini bulalım. Yani hareket belirten sözcüğünü gördüm. Eve döndüğümde salonda iki yabancı gördüm. Ne zaman gördüm? Salonda iki yabancıyı ne zaman gördüm arkadaşlar? Eve döndüğümde. Zaman. Ne zaman sorusuna cevap verir. Ne zaman gördüm salonda iki yabancı? Eve döndüğümde. Zaman zarfı. Diğer bir örneğimiz öğrenciler umutsuz gözlerle bakıyorlardı. Bakıyorlardı. Bakıyorlardı'yı daha düzgün yazalım. Bakıyorlardı yüklem. Öğrenciler şimdi zarfı bulabilmemiz için ilk önce cümlede fiili bulabilmemiz lazım. Fiil genelde yüklem oluyor arkadaşlar. Fakat cümle içinde farklı bir fiil ya da cümle içinde olmayan kısa bir kesitten de verebilir. İlla cümle olması gerekmiyor. Orada da her zaman fiili bulmanız gerekiyor. Her zaman fiili bulduğunuz zaman zarfı bulmanız sizin için çok çok kolay olacaktır. Öğrenciler umutsuz gözlerle bakıyorlardı. Öğrenciler nasıl gözlerle bakıyorlardı? Umutsuz gözlerle. Durum zarfı. Bildiğiniz gibi nasıl sorusu bize durum zarfını veriyordu arkadaşlar. Nasıl gözlerle bakıyorlardı? Umutsuz gözlerle bakıyorlardı. Durum zarfı. Hemen işçiler gelmediği için Eşyaları bu sabah biz yukarı taşıdık. Hemen yüklemimizi bulalım. Taşıdık. Yani fiili yüklemi hemen bulalım. Taşıdık. Niçin biz yukarı taşıdık eşyaları? İşçiler gelmediği için. Niçin? Sebep. Sebep zarfı. Eşyaları yukarı ne zaman taşıdık? Bu sabah. Zaman zarfı. Ne zaman? Bu da niçin? Nereye taşıdık? Yukarı taşıdık. Yer yön zarfı. Eğer arkadaşlar yukarıya taşıdık deseydi bu bizim için yer yön zarfı olmayacaktı. Çünkü kelimemizin, yer yön belirten kelimemizin AE eki almaması gerekiyor arkadaşlar. Evet, bir de bir tane daha birlikte yapalım. Ne yapalım? Bir dost kucaklar gibi açtım kollarımı o gece ona. Şimdi cümlemizde fiil belirten, yani hareket belirten fiili bulalım. Açtım, yüklem aynı zamanda. Nasıl açtım kollarımı? Bir dost kucaklar gibi, durum zarfı. Çünkü nasıl sorusuna cevap vermektedir. Ne zaman açtım ona kollarımı bir dost kucaklar gibi? O gece. Zaman zarfı. Ne zaman? O gece. Evet arkadaşlar, zarflar bu şekilde. Bir de örnek olarak, bir örnek değil aslında, her zaman zarf kabul edilen bazı sözcüklerimiz var. Hemen bunlardan bahsedeyim arkadaşlar. Mutlaka, elbette, belki, yine, ikide bir. Arkadaşlar şimdi mutlaka ve elbette kendi içinde kesinlik, belki ihtimal ve yine ve ikide bir de tekrar.
Anlam olarak bunu belirtirler bizim için. Fakat bunların hepsi mutlaka, elbette, belki, yine, ikide bir tamamı bizim için durum zarfları başlığı altında incelenir. Yani başlığı altında bilinir. Mutlaka, elbette, kesinlik cümleye kesinlik anlamı katar. Örnek olarak mutlaka o soruları çözmelisin. Elbette gelirim ben de sizinle. Belki, ihtimal. Belki ben de bunu alabilirim. İhtimal. Yani kesinlik belirtmiyor. Belki alabilirim, almayabilirim. Yine aynı sıraya oturmuşlar. Tekrar. İkide bir soru soruyordu öğretmene. Yani aynı şeyi yapmak, tekrarlamak cümleye tekrar anlamı katar. Belki ihtimal anlamı katar. Mutlaka ve elbette de cümleye kesinlik anlamı katıyor arkadaşlar. Ve bunların tamamı durum zarfı başlığı altında inceleniyor. Şimdi bir de şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Ne kadar sorusu bizim için miktar zarfıydı. Ve hatırlarsanız sıfatlarda anlatmıştım. Sıfatın önüne geldiği zaman da orada yine miktar zarfı belirtiyor. Yani sıfattan önce de kullanılıyor. Fiilden önce, sıfattan önce, fiilimsilerden önce miktar belirtiyor. Ne kadar? Fiile, fiilimsiye, sıfata ve zarfa geliyor. Yani miktar ne kadar? Miktar. Miktar belirtiyor bizim için. Cümle içinde az çalışan bu sınavı kazanamaz. Kazanamaz yüklem. Çalışan burada bizim için fiilimsi. Fiilimsileri daha sonra bir başlık altında genel olarak kapsamlı bir şekilde sizin için anlatacağım arkadaşlar. Ne kadar çalışan, az çalışan miktar belirtiyor. Miktar. Miktar zarfı. Her zaman miktar belirtmesi gerekiyor arkadaşlar. Fiile gelir, fiilimsiye gelir, sıfata gelir, zarfa gelir. Ne kadar bizim için miktar zarfı belirtiyor. Bir de şöyle bir başlık altında şöyle bir durum var. Daha bizim için cümle içinde, yani fiille kullanıldığı zaman tabii ki üstünlük zarfı En, en üstünlük zarfı, oldukça ve pek, aşırılık zarfı. Aslında bunları daha çok sorularda, yani üniversite sınavına hazırlanıyorsanız falan sorularda karşınıza bu şekilde çıkabilir. Üstünlük zarfı ya da en üstünlük zarfı, aşırılık zarfı. Daha çok anlamca belirten, anlamca oluşan zarflar bunlar. Tıpkı sebep zarfı gibi arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum da varmış tabii ki. Size gelen ne hoş çocuk da öyle. Hoş çocuk. Size gelen, bu örneği vermek istiyorum. Böyle bir soru çıkarsa. Ne hoş çocuktu öyle. Hoş çocuk. Nasıl çocuk? Hoş çocuk. Hoş çocuk bizim için sıfat. Nasıl çocuk? Hoş çocuk. Niteleme sıfatı. Ne hoş. Yani bu da bir miktar zarfıdır arkadaşlar. Çünkü ne hoş derken aslında çocuğun çok çok yakışıklı olduğunu belirtiyoruz ama ne kelimesiyle belirtiyoruz bunu. Ne sözcüğüyle. Size gelen ne hoş çocuk da öyle. Soru değil yani. Hoş çocuk olduğunu biliyoruz ve onu bir derecelendirme yapıyoruz arkadaşlar. Ve zarflar bu kadardı. Yani dediğim gibi fiille alakalı tamamen. Fiile ve fiilimsiyi etkileyen, fiilin sebep, durum, yer, yön, zaman açısından belirten sözcüklerdir arkadaşlar. Ayrıca da nasıl sorusu bize, eğer isme soruyorsanız nasıl sorusunu bize sıfatı veriyor. Fakat arkadaşlar fiile soruyorsanız bize her zaman nasıl sorusu zarfı verir. Yani zamirler ismin yerini tutuyordu. Sıfatlar isimden önce geliyordu. Zarflar da tamamen fiille alakalı kelimeler arkadaşlar. Zarf konumuz buraya kadardı. Kolay gelsin arkadaşlar çalışmalarınızda. Başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.